Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün yanımda Roblox'un kralı, Roblox kralı, aynı zamanda gitarist Steve var. Onunla birlikte arkadaşlar Roblox'ta, YouTube'da, Han kanalda en çok izlenen Roblox videosu olan arkadaşlar Rainbow Friends'i speedrun bir şekilde bitirmeye çalışacağız. Hoş geldin brocum.
Hoş bulduk kardeşim. Hoş bulduk adamım.
Evet. Abi benim en çok izlenen Roblox videom buymuş. Rainbow Friends'miş. Bugün tekrardan çekeceğiz.
En çok mu izlendi?
Acaba bu kadar izlenecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Hazır mısın buna?
Hazırım abi, bakalım. Ama bence bol bir like da gelir bu videoya.
Ben de hazırım. Arkadaşlar bol like değil. Like patlaması gelsin. Tamam mı? Böyle YouTube görmesin böyle bir patlama. Desin ki ne yaptı lan bu adamlar desin.
Boom.
Onu bekliyorum sizden. Patlatın abi şu like butonunu ya. Acımayın abi. Oyun açılmadıkça ben devam edeceğim değil mi? Yardırın abi. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu arada ışığımızı da verelim. Işığımız da yansın. Evet. Çok güzel yandı bu arada. Aşırı parladım ben. Dur azıcık kısayım şunu. Biraz daha kısayım. Tamam, şimdi çok güzel gözüküyorum. Arkadaşlar hikayeyi bilmeyenler için hemen özet geçeyim. Biz bir öğrenci grubuyuz. Normalde Luna Park'a geziye gidiyoruz. Fakat şoför bizi yanlış yola sokuyor. Çünkü tabela farklı yeri gösteriyor arkadaşlar. Biz bir giriyoruz. Arabamız kaza yapıyor. Kaza sonucunda bir deney tesisine gittiğimizi fark ediyoruz ve buradan kaçmaya çalışacağız. İnanılmaz olacak her şey. Abi amacımız içerideki yaratıklara yakalanmadan buradan kaçmaya çalışmak. Sen de mi biliyorsun?
Hadi bakalım.
Bu eğilme işini sen de mi biliyorsun?
Bilmez miyim? <chuckles>
<laughs> Çok güzel ya. Evet arkadaşlar. İlk amacımız buradaki bütün kutuları bulmak. Abi zaman kaybetmeyelim, hemen hepsini yerleştirelim, tamam mı? Oo.
Evet abi.
Bloklarım düştü diyor. Allah Allah, tek yapması her yere dağıldı arkadaşlar.
Her yere dağıldı ya.
Tek yapması gereken onları bulmakmış. Sanki başka işi gücü yok, görevi yok gibi. Tek yapması gereken şey buymuş. Koş abi koş. Canlarım bu arada Ramazan nasıl geçiyor?
Şurada bir tane var.
Pide kuyruğuna giren var mı? Bir yorumlara yazın, bunu da merak ediyorum abi. Ne oldu?
Bu nasıl bir soru ya?
Ne oldu? Niye güldün?
Bu nasıl bir soru abi?
Sen çocukken girmiyor muydun pide kuyruğuna? Giriyorduk işte.
Pide kuyruğuna giriyordum. Taze pide almak için.
Oğlum ben hariç herkes kutuları pıtır pıtır topladı arkadaş. Blue buraya gel Blue. Blue Bey neredesiniz?
Konuşamıyor ya.
Arkadaşlar tek... Ben burada bekleyeceğim. Aa, birini öldürdü. <laughs> Biri gitti.
Abi hemen mi ya? Bu kadar noob olabilir mi bir abi şu oyunda?
Hadi benim de çorbada tuzum olsun arkadaşlar. Bir tane bıraktım oraya kutu. Abi gerçekten aşırı noob'lar ya. Bu kadar olmaz arkadaşlar. Ya ben bu oyunda king oynarım ha. Ben bu oyunda ölmem, açıkça söyleyeyim yani.
Evet.
Roblox'ta ben bayağı iyiyim ya. Artık yani çoğu oyunda ölmüyorum zaten de.
Bro bak diğer çocuklar aldı kutuları. Senle ikimiz olsaydık şu anda bitmişti biliyor musun? Haritayı bir tur dönerdik. Her şeyi yerleştirdim ben.
Evet.
Bak üzerinde kutu tutan arkadaşlar var. Arkadaşlar kutuları bırakıyoruz rica ediyorum.
Hele ki zaten birinci ilk stage çok kolay. Hani sadece Blue var ya.
Evet ya sadece bir tane karakter var ha. Bir tane karakterden kaçmaya çalışıyorsun. Zor bir şey yok burada.
Birazdan görsen ortam dehşete düşecek.
Ana baba günü olacak değil mi? Bütün karakterlerden kaçmaya çalışıyorsun falan. Bak aşağıda bir tane kutu bırakmışlar ya.
Çünkü gittikçe zorlaşıyor.
Bir tane kutuyu aşağıda bırakmışlar. Ben almasam bak bu böyle kalacaktı. Düşünün. Şimdi bir arkadaş kutuların hepsini topladı. Acaba o koydu mu? Yerleştirdim merak ediyorum.
Bende üç tane var. Dur bakalım.
Oğlum Blue'yu la üzerimize niye getirtiyorsun Blue'yu ya? Allah Blue'cum kusura bakma, yanlış anlaşılma var galiba baba. Blue baba. Burada bir yer var abi, ben buraya girip beklerim. Zaten çoğu zaman kaçarken bug'a giriyor abi şu karakterler. Git git burada yokum. Git git. Ayrıl ayrıl buradan ayrıl. La biri daha yakalandı abi, inanılmaz.
Birden mi yakalandı? Abi bu nedir ya? Oğuz beş kutu eksik.
So
altı mı? beş.
biri bende de diğer dördünü başka bir çocuk aldı galiba. Arkadaş masadan ayrılıyor tek tek dostlar, bu ne ya?
Abi
Gerçi biz buna...
bence bilerek koymuyor Oğuz diğerleri ölsün diye.
Olabilir. Masadan ayrılıyor tek tek tostlar mı desek daha güzel olur Kaan abi. Hani tost olanlar eğleniyor gibi. Bekleyelim arkadaşlar. Blue'cum gider misin canım benim? Tek benim kutu kaldı abi. Gidip yerleştireyim mi hızlıca?
Evet evet. Bekleme.
Ya Blue'dan korksak abi Rainbow Friends'e girmeyiz.
Yap şunu dostum yap.
Tamam mı? Burada olmazdık. Boom! Tebrik ediyor bizi abi Red. Helal olsun be. Helal olsun baba. Bu arada oyunun üçüncüsünü en kısa zamanda bekliyorum. İkinci düşman düşüyor. Hangisi abi? Yeşil. Green. Welcome to green. Ne yapacağız abi Green'e karşı?
Ne yapmak istiyorsun?
Yani kaçmaya çalışacağız işte. Var mı buna karşı bilmediğim bir taktik anlatayım mı? Arkadaşlar
Hayır canım, ben çok iyi oynuyorum zaten.
ben otuz sekiz defa kaçmışım. Yani gördüğünüz gibi şu an oyunda gerçekten kralım. Abim de on sekiz defa kaçmış. O da benden sonraki prens. <laughs>
Te-
Küçük olan o. Arkadaşlar şöyle bir mantık var. Green'in gözleri görmüyor abi. Green kör. Ondan dolayı sese duyarlı. Ses yapmamamız gerekiyor. Yanından falan geçerken. Elleri kolları uzun olduğu için bu arada yanınızdan geçerse lap diye kapabiliyor. Ona da dikkat etmeniz lazım. Üttürdü. Evet. Şimdi abi ikinci olarak ne toplayacağız? Bilgin var mı?
Hmm.
Unuttum ya. Neye topluyorduk harbiden Green'de?
Lamba top lamba galiba topluyoruz ya da şey mama, mama toplayacağız.
Lamba mı pil mi?
Mama toplayacağız galiba.
Mama doğru.
Evet.
Sonra turuncu yanıyordu.
Sonra turuncu mu yanacak? Bakalım. Evet, mama.
Evet.
Abi sen sağ taraftan git, ben soldan gideyim. Abi sağa git, sola gideyim. Hepsini toplayalım abi.
Tamam.
Baktık on beş tane elde ettik, hemen gidip koyalım abi hepsini.
Tamam.
Bu arada green burada olması lazım arkadaşlar. Ona dikkat edin. O ne lan?
Blue'nun sesi geliyor bir yerden. Çok fena.
Ben de green'in sesi geliyor abi. Yeşilin sesi geliyor yani. Oo sen
Green top sektirerek geldiği için duyuluyor.
kardeşim sen böyle ge- geçersen bu bizi öper. Bir arkadaş şapur şupur geçiyor abi, böyle olmaz. Evet, bir tane daha mama buldum. Kaan abi ben de üç tane var şu anda üzerimde. Yerleştiriyorum abi hepsini.
Dört tane ben topladım sadece.
Abi üç tane de ben yerleştirdim abi.
Başka toplayan yok benim dışında.
Galiba sadece biz ikimiz oynasak daha etkili olurmuşuz. Bak bu bir gerçek. Aha bir tane daha buldum. Al al şu mamayı al. Allah seni bildiği gibi yapsın. Mamayı <laughs> görmüyor. Bu nasıl bir ses be? Tamam. Birazdan vente falan da dikkat etmemiz gerekecek. Bir mama, bir mama daha. Kardeş sen bana bırak. Abicim kaç mamam var?
Bir.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman onu biz sana zahmet yerleştir abi.
Tabii.
Arkadaşlar geriye dört tane kaldı. dört tane de başka bir arkadaşın üzerinde olabilir. En alt katta olabilir. En üst katta olabilir. Hepsini bir deneyeceğiz. Burada yok. Oo, sistem açılmış, ot sistemi. Neyse artık o ot sistemi bilmiyorum ben de.
Beni bu oyunda en zorlayan karakter ne biliyor musun?
Turuncu.
Havalandırma.
Vent işte, evet ya, o çok rahatsız edici bir şey.
Vent canavarı abi. Çok bence gıcık.
Çok şey zamanlarda çıkıyor. En tehlikeli zamanlarda.
Ya bazı oyuncular sadece sandığa girip olsan yatıyorlar korkudan.
O neymiş öyle ya?
Çok korkuyorlar bu oyundan. Garip ya.
Canım bu oyun böyle oynanmaz yalnız arkadaş. İki tane kaldı. Son iki.
Yok işte bulamıyoruz.
Kesin en alt katta. Ben gidiyorum en alt kata.
Ben alt kata indim yok.
Orada da mı yok?
Yok yok hayır.
Oğlum biri üstüne mi tutuyor bunları?
Bir tane buldum.
Hadi birini de ben bulayım. Yok ba- bakıyorum şu an.
Bak hepsi kutuda saklanıyorlar ya. Hepsi kutuda duruyorlar.
Hayda. Abi buradan girdi bizimkiler. E. Burada da bir şey yok.
Abi galiba son kutuyu koyan kendi olmak istiyor. Sen müsait olduğunda bırak diyecektim. Zaten bırakmışsın.
Ben bıraktım bıraktım.
Arkadaş kimseyse kutu arkadaşlar lütfen yerine bırakıyoruz. Rica ediyorum. Sanki duyuyorlar beni.
Bence hiç kimse değil abi. Herkes kutuda saklandığı için bulamadı kimse.
Abi bunu da bulursun ya. Bak bunu da bulursun.
Şu soldaki odaya bakacağım.
Ay, geliyor, Blue geliyor. Kutuya gireyim abi. Garanti olsun. Kardeş kaç kardeş. Oo zıplıyor. Oğlum korkma lan korkma.
Ne? Aa buldum sonuncu. Ya buraya gelmedi mi kimse? on kişiden fazla var oyunda olsan. iki, dört, altı, sekiz. Tam on kişiyiz. Ya yemin ediyorum sen ve ben sadece oynadık.
Evet biri daha gitti. Tamam dokuzuz artık merak etme. Kaan abim koş.
Ya bırak şey yapsınlar, yakalansınlar abi onlar zaten. Vallahi bilerek koymayacağım ha.
Oh. Oğlum çoğu ilk kez oynuyor lütfen. Hiç bitirememişler. İlk defa sen ve benim sayemde bitirecekler şu anda. Evet arkadaşlar. Yeni bir karakter geliyor. Kendisi tabii ki Orange. Turuncu. Bu arada bildiğim kadarıyla abi portakal mağarasını terk etti de ya. Portakal değil yani turuncu anlamında orange. Yanlış çeviri arkadaşlar, inanmayın. Evet aramızdan bir arkadaş daha eğleniyor. Ve gitti. Daha önceden oyunu bitirmiş iki kişi elenmiş bu arada. Onu da dikkat ettim arkadaşlar. Ama biz hala devam edeceğiz. Kaan abi buradaki yataklardan hangisinde uyurdun?
Abi o değil de benim sandığım hangisi güzel? Bu mu yoksa bu mu?
Bakayım.
Olsun.
Bu güzel. Aile olan güzel. Bu arada değiştiriliyor muymuş burada envanterde?
Ayrılan değil mi? Tabii tabii. Envanterden değiştirebiliriz.
Aa, o zaman ben bunu takarım. Bak şimdi sen benimkine bak. Taşlı biliyor musun benimki?
Ne aldın?
Taş şeklinde böyle özel bir şey. Efsanevi bro.
Benim sandık Legendary.
Benimki de Legendary işte efsanevi.
Bakayım.
Bak, oyun açılmadı ki. Evet geçmiş olsun.
Aha.
Arkadaşlar ventten geçerken öl abi ayarlanmıyor.
Şuradan yürürsek ölmüyor muyuz Oğuz? Mesela tam
Onu güzel yazamamışlar. Aşırı derecede hard abi.
Ha. O zaman oradan hiç yürümeyeceğim.
Abi sen sağa git ben sola gideyim yine. Öyle çıkarız buradan.
Tamam.
Kimseyi de bırakmamış oluruz. Şimdi arkadaşlar ışık, lamba toplayacağız.
Ne topluyorduk ya? Işık mı?
Aslında bunlar sigorta diye biliyorum ben. Lamba değil bunlar sigorta. Füz.
Fuse.
Yavrum ne oldu? Niye geliyorsun? Bak hemen gidip saklanıyor ya. Vent'te değilsin değil mi acı? Burada kimse yok. Bu arada Vent'ten ses duyarsan söyle abi, yer değiştirdi diyelim.
Tabii.
Şimdi bende dört tane var. Oo, uzun kol burada. Yer değişiyor.
Geliyor. Buraya mı gelecek?
Arkadaş bende de altı tane var.
Buraya geldi. Geldi geldi.
Buraya geldi.
Allah kahretsin.
Tamam tamam sakin ol. Abi şey geliyor, yeşil geliyor yukarıdan.
Hayır dostum, her yerimiz sarıldı.
<laughs> Baktın sıkıntı var, kutuya gir abi. Bende şu an altı tane var, koymam lazım onları.
Yeşil abi kutuyu korumuyor yeşilde.
Kaan abi ben yukarı çıkıyorum. Şeyleri bırakacağım. Sigortaları. Evet arkadaşlar yedi tane. Arkadaşlar of sekiz tane. Şu an bir tane daha bırakırsam tek başıma sekiz tanesini koymuş olacağım zaten ben. dört tane kaldı abi.
Bizim dışımızda kimse yapmıyor. Ona çok şaşırdım şu an. Ya iki kişilik speedrun.
E tabi canım.
on kişi oynuyoruz ama.
Abi yer değişiyor.
Geliyor.
Evet arkadaşlar burası boş. Ee, büyük ihtimal.
Ah!
Helal. Şaşırtıcı.
Kim yaptı lan?
Evet. Kaan abi burada bir şey fark ettin mi? İkinci oyunda bir robot var.
Ne?
Bak robot canlandırmaya çalışıyor burada Red karakteri. Fark ettin mi?
A!
İkinci oyunda robotlar vardı, animatronikler.
Evet. Evet, evet.
Onlardan bir tanesi abi bu. Canlandırmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar aramızdan ayrılan var mı?
Kaç kişiyiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi kalmışız.
Abi teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok iyi oynadınız.
Değil mi?
Aa. Bro ben bug'a girdim şu an, şeydeyim, oyundayım.
Ne oldu? Nasıl ya? Ne yapıyorsun oyunda?
Ben şu an oyunda geziyorum abi. <laughs>
A! Sen oyuna gelemeyeceksin büyük ihtimal ama.
Yapma. Bence ışınlar ya.
Bence öyle olacak.
Bence ışınlar ya.
Dur bakalım.
Işınladı.
Emin misin?
Evet evet şu an yazı çıktı hatta. <laughs> İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Oyun harika bir bug'a girdi.
<chuckles> Niye sadece sen ya?
İşte. Abi peki sence Red'in problemi ne? Bu diğer karakterleri sevmiyor olabilir mi? Aslında onları yok etmeye çalışıyor olabilir bence.
Bence
Bana öyle geldi çünkü.
kırmızı olduğu için abi öfkeli o.
Öfkeli mi? Ama doktor kendisi. Farkındaysan bizim kaçmamızı da sağlayan kişi kendisi. Evet arkadaşlar yeni tur başlıyor.
Doğru.
Şimdi bu turda elektrikler kapalı ama çok az e, şeyi bulacağız zaten. Ekipman bulmamız gerekiyor. Bulacağımız ekipmanlar da pil. dokuz tane pil arkadaşlar. Çok basit ya. Bir ses var yine. Ya hocam hep bana geliyorsun, hep bana geliyorsun. Olmaz ki böyle ya. Ben bir san- şeye gireyim de. Oo. Abi çok güzel gözüküyor ama. Abi Blue bizim taraftaydı. Aşağıki tiyatronun alt kısmında, haberin olsun.
Tamam.
Evet, karanlık bölümler arkadaşlar bir tık daha zor. Ama başarılmayacak kadar da değil yani. O kadar da değil. Evet, tek başıma üçünü yerleştiriyorum şu an. Bakalım başka bulan arkadaş var mı? Vent'te yer değiştirdi abi. Vent'lere dikkat et. Buraya mı geldin hocam? Yok. Hemen hızlıca geçeyim de. Burada bir... O iki tane daha buldum. İşte bu.
E, süper. Kaç eksik? Kalmadı galiba artık. Tamam.
Yok yok kalmış oğlum, görmüyor musun?
Sen koyunca olmuyor mu işte?
Yo. Bak. iki tane daha lazım.
Hah.
Ben dedim sana iki tane daha geri.
Allah geliyor.
Blue mu?
Buraya geliyor.
Tamam tamam. Ben bir yerden emin olduğum bir yer var, oraya bakacağım. Hep şurada unutuyorlar arkadaşlar. Bak biliyorum abi. Ben bu oyunu biliyorum abi. Allah kahretmesin mi? Abi turunç geliyor.
Saklan. Yollarında geçme onun. Geliyor.
Ben, ben kutuya gireyim de. Kutudayken bir şey yapamıyor bu arada, aklında bulunsun.
Yapıyor.
Yapıyor mu? Kutuda yapamıyor diye biliyorum ya.
Yapıyor, yapıyor.
Orange.
Yapıyor, yapıyor. Yapıyor.
Allah Allah.
Yolundaysan yapıyor.
Şuradan geçecek arkadaşlar sanırım. Bakalım bir.
Yakında bırakma.
Geçti. Yok, kutudaki çocuğa bir şey yapmadı ama yolda değildi.
Yoldaysa yapıyor.
Ne yapayım bro, ben gidip bulmaya çalışayım mı?
Bitmedi mi hala ya?
Bir tane pil kaldı ya.
Yok yok, Orange'dan bahsediyorum. Bitmedi mi hala?
Gidecek şimdi.
Heh.
Allah kahretsin, hemen önümde çıktı. Allah'tan ölmedim. Arkadaşlar en alt katta kesinlikle var.
Bir tane eksik.
Abi biraz toplu bir sıkıştırılmaya uğradım. Of, arkadaşlar bir tane var, onu da biri toplasaydı ya. İlla ki. Şuraya bir bakacağım. Oley.
Aha.
Helal. İnanılmaz. Gur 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 gur. Evet, ışıklar geri geliyor. Şaşırdık mı? Tabii ki şaşırdım abi.
Pille çalışır mı ya?
Yani pille çalışır mı arkadaşlar? İnanılmaz bir şey. E baştan söyleseydiniz biz de eve pil takardık. Değil mi abi? Bilgisayarımızda şöyle dokuz tane pil takardın, çalışırdı.
Yani. Evet.
Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Şu anda Evet. Bir problem yok. Nedense arkada gitar sesi geliyor, onu anlamadım ben.
Evet çok böyle dipten.
Çocuk oyunu yaparken gitar da çalmış aynı anda.
Hah.
Evet, gideceğimiz için bizi uğurlamak istiyormuş arkadaşlar. Ondan dolayı diyor ki hadi parti kıyafetlerinizi hazırlayın, sizi uğurlamak istiyoruz ve ondan dolayı e, son bir veda akşamı yapalım birlikte diyor. Bakalım bize hangi renk şapka çıkacak? Kaç kişi kaldık biz? dört, altı. İyi. yediymiş. Bir kişi daha varmış, onu görmemiştim. yedi miyiz lan?
Bakalım.
yedi yedi.
Aa, bana green şapkası çıktı.
Bana kırmızı ya da mavi çıksın ya lütfen. Tüh. <laughs> Abi, abi gördüm, ikisi de çıkmadı.
<chuckles>
<laughs> Güzel olduk.
Alsanız oğlum şapkanızı. Salak mısınız? Burada ne?
Arkadaşlar şapka hakkınız var. Biz alalım mı?
Bilmiyorlar hiç. Bak gördün mü?
Evet. Altın bilet kime çıkacak diye bakacaktık ama bakamadık. Şimdi arkadaşlar asıl iş şimdi karışıyor tabii ki de. Ee, burada Blue uyuyacak, onun önünden geçeceğiz abi sessiz bir şekilde. Ama ben biraz baga sokabilirim. Sıkıntı yoksa senin için de.
Yap yap. Sıkıntı yok.
Biraz pislik yapalım mı ya?
Yap, korkutsana şunları.
Tamam. Bence biraz pislik iyidir ya. <laughs> Evet arkadaşlar birazcık troll yapacağız. Tamam mı? Sıkıntı yok. Şuradaki balonları patlattığımızda başkalarına atak yapacak. Ee, olur o kadar. Lütfen like atmayı unutmayın. Abone de olalım. Bak balonun sesine nasıl sinirleniyor. Bak bak bak. Kaan abi.
Çok kızdı.
Kaan abi en yakındaki balonu patlatalım, tamam mı? Şu mavi var ya.
Hadi.
Koş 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 koş. Kaan abi kaç. Nereye gidiyorsun? Kaç.
Buraya. Yanlış mı kaçtım?
Oğlum. Bir tek ben mi burada kaldım arkadaş? Buranın akıllısı ben miyim?
Buraya kadar gelmiyor değil mi Oğuz?
Yok. <laughs>
Heh.
Oha. Unuttu sizi. Ben patlatayım. Oğlum bana geliyor. Ben yokum, ben yokum, ben yokum. Ben oynamıyorum hocam. Hocam ben oynamıyorum. Ya ama hareketlere bak ya.
<chuckles> <chuckles> Buraya saklanayım da bunları öldürsün önce.
Kaç kaç kaç.
Aa ne oldu? Balon patlıyor Oğuz. Haberin olsun.
Abi hayır.
Vallahi balon patladı.
Be- beni oraya ışınlayacak diye biliyorum ama bakalım. Lan Blue git.
Oğuz.
Lan.
Oğuz.
İnanmıyorum.
Ah.
<laughs> Ne oldu biliyor musun?
Oğuz.
Siz patlatınca.
Bilerek öldürteyim mi bunları? Açmayayım burayı, tutayım.
Abi öldürt bunları abi, öldürt.
Dur aç. Oğuzhan bilerek tutuyorum.
Öldürt bunları, beni öldürdüler <laughs> abi.
Oğuzhan bilerek bozuyorum sürekli.
Gelemiyor ki o Blue'da. İlla şey yaptıktan sonra geliyor ya, aynen.
Aa.
Ulan ya.
Aa.
Arkadaşlar çok komik oldu. Adamları öldüreyim derken benim ayağıma girdi. <laughs> Görüyorum görüyorum, çok iyi kaçıyorsun.
Bizi görüyor musun şu anda?
Helal olsun. Ya zaten oyunun final bölümü olduğu için arkadaşlar o kadar şey yapmadım ben. Helal olsun abi, çok iyi kaçıyorsun. Abi diğer taraf. Ha. Vay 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 vay. Muhteşem kaçış. Bak bekliyor.
Kaç kaç.
Gelmiyor ki.
Geliyor geliyor, kaç kaç.
Gelişe bak oğlum, gelişe bak.
Kaç bura kaç. İzleme girecek, orada kal. Geri git geri. <laughs>
Ah!
Çok güzel.
Lan! Lan geri gelemiyorum. Sıkıştım ben o.
Yanında kaldı değil mi? Aa ben ben kutuda kalmışım.
Aa burada duruyor.
Evet arkadaşlar, olur böyle şeyler. Güldük mü güldük abi. Önemli olan bence bu kısımdı. Ben eğlendiğimi düşünüyorum.
<laughs>
Evet, Rainbow Friends. Yani gökkuşağı arkadaşlığı arkadaşlar. Dediğim gibi
Bize ne ya gökkuşağı arkadaşlar?
gökkuşağı arkadaş. Oyunun adı olan onu söyledim. Bir şey demedim.
Bana ne oğlum?
Tamam oğlum ya, bir şey ne kızıyorsun ya?
Bana ne oğlum?
Tamam bro. Evet canlar, ilk oyunu bitirdik. Sağlam bir like gelirse ikinci oyununa da devam edeceğiz. Onu da speedrun bir şekilde bitirmeye çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da en çok sevdiğiniz abi, Ramazan'da en çok sevdiğiniz şeyi yazmayı unutmayın. Ben mesela pide sırasında beklemeyi seviyorum. Abim inanmıyor ama ben seviyorum bu olayı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bayın.
Bay bay.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler. Nereden gelir aklına? Han Kanal.